Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda kader günü geldi çattı diyoruz. Evet, Türkiye'de toplumu oluşturan politik, sosyal, ekonomik alanların tamamını etkileyecek. Yani daha açık bir ifadeyle hepimizin işini, aşını etkileyecek. Cebimizdeki lirayı, doları, euroyu, altını etkileyecek önemli bir eşik noktasına geldik. İşte nedir bu eşik noktası, ne gibi sonuçlar bizi bekliyor? İlerleyen dakikalarda bunu analiz edeceğim. Ama buna geçmeden önce gözüme çarpan çok önemli haberler var ki bu da işte bizi izleyen hem patronları ilgilendiriyor hem hane halkını ilgilendiriyor. Netice itibariyle dönüp bunlar da cebimizdeki paraya, altına, dolara, euroya bir şekilde işimize, aşımıza etkide bulunacak. Biliyorsunuz önceki videolarımızda ben kur artışının devam edeceğini söylemiştim ve artan kurun özellikle hani geldiği nokta itibariyle dinlense bile sekiz buçuklarda, sekiz otuzlarda, sekiz kırklarda bunun dönüp ekonomiye kalıcı bir hasar bırakacağından bahsettim. O da neydi? Kur geçişkenliği yoluyla maliyetlerimiz artacak, firma maliyetlerimiz ve bu da önümüzdeki Ocak-Şubat aylarında çok şiddetli bir enflasyona sebebiyet verecek demiştim. Bakın burada bu düşüncemi söylerken sadece muhalif olmak gibi bir amacım yok arkadaşlar. Verileri tamamen nesnel, objektif bir şekilde yorumlamak istiyorum. Kendimi hiçbir tarafa bir iktisatçı olarak ait hissetmiyorum. Elbette ki kendi siyasi görüşüm de var ama rakamları sizlere anlatırken burada benim dikkat ettiğim nokta şu. Bu videoyu patronlar dinliyor. Dolayısıyla bir şekilde kendi girişimlerini yönlendiriyorlar. Onları manipüle edemezsiniz. Hane halkları dinliyor. Hane halkı tasarrufunu korumak istiyor. Dolayısıyla onların da bir şekilde yanlış yola girmesini engellememiz gerekir. Bakın konunun başına geleyim. Demiştim ki Türkiye'de kur artışı çok büyük bir enflasyon yaratacak. Ve bu dediğim e, görüşü, bu çıkarımı bakın İstanbul Ticaret Odası'ndan gelen, pazar günü gelen bir veri teyit etti arkadaşlar. Bir şekilde kemerlerinizi bağlayın, koltuklarınızı dik duruma getirin. Enflasyonda uçuş başlıyor arkadaşlar. Neden? İTO verilerine göre hemen İTO sitesinden direkt okuyacağım arkadaşlar. İstanbul'da Ekim'de bir önceki aya kıyasla perakende fiyatların yüzde iki nokta kırk beş arttığını, toptan fiyatlarında yüzde iki nokta kırk dört olarak arttığını gördük ki buna göre arkadaşlar İstanbul'da yıllık enflasyonda yüzde on ikiyi aştı.
Bu ne demek arkadaşlar? Bakın burada enflasyon uçağı daha pistte. Yavaş yavaş ilerlemeye başladı. Kemerlerinizi bağlayıp koltuklarınızı dik duruma getirin dememdeki o amaç şu. Daha take off yani kalkış yeni başlıyor arkadaşlar. İşte bu yüzden önümüzdeki Ocak Şubat'a ben dikkat çekiyorum. Ve e, hani yaşadığımız bütün bu olayları bir şekilde makroekonomik verileri ben sizlere anlatıyorum. Patron arkadaşlar ona göre davransın, hane halkı ona göre davransın diye diyorum ama bazen yaşamın içinde bir olay çıkıyor. İnanın bütün böyle benim bir buçuk iki yıl bu kanalda anlattıklarımı çat diye özetliyor. Cumhuriyet Gazetesi'nde çok güzel bir haber gördüm arkadaşlar. Kimin haberi? Emeğe saygı diyelim. Gamze Bal hanımefendinin haberi. Gamze Hanım e, o kadar güzel bir haber yapmış ki diyor ki makarna tüketimi yüzde yirmi beş artarken kırmızı et tüketimi yüzde otuz azaldı. Türkiye'de dört kişilik bir aile iki bin on altı yılında habere göre arkadaşlar otuz yedi nokta iki kilo kırmızı et tüketirken bu yıl ancak yirmi sekiz kilo tüketebildi. Arkadaşlar ben de naçizane şunu diyorum. O yirmi sekiz kilo da düşecek. Çünkü çok şiddetli bir enflasyon geliyor. Ve e, burada gazeteye baktığımda yıllar itibariyle mesela kuşbaşı et fiyatını almış koymuş. iki bin on altı yılında otuz beş lira olan kuşbaşı fiyatı şimdi olmuş altmış lira. Tabii ki bu rakama itiraz edebilirsiniz. Rakamlar Et ve Süt Kurumu'ndan alınmış ki zaten onlar da en ölü en düşük fiyatı bir şekilde sunmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla yıllar itibariyle baktığımızda iki bin on altı yılında dokuz nokta üç kilo yıllık kişi başı tüketim varmış. Şimdi olmuş yedi kilo arkadaşlar. Bakın dokuz nokta üç kilo da hikaye. Bir şekilde bizim çocuklarımızın zeki olmasını, bizim çocuklarımızın iş bitirmesini, bizim çocuklarımızın başarılı olmasını istiyorsak onları makarnayla besleyemeyiz. Makarna yiyen nesiller değerli arkadaşlarım muhakeme yeteneğinden biraz uzak düşerler. Analiz yeteneğinden uzak düşerler. Bize protein lazım. İşte ne yazık ki önümüzdeki tablo böyle sıkıntılı bir şekilde bize yaşadığımız ekonomideki bu sıkıntıları özetliyor. Ve e, dünkü videomda da şunu söylemiştim. Dolar T L'ye baktığımızda kurdaki yukarı hareketin devam edeceğini söyledik. Çünkü neden? Çok basit bir şey söyledim. Makroekonomik bir e, veri arz ettim size. Türkiye'nin dış ticaret rakamlarına bakmıştık. Hatırlayın. Orada tamam ihracat arttı falan iyi güzel ama ithalat çok daha fazla arttı. Ve ihracata baktığımızda ya da bizim dış ticaret rakamlarımıza, ithalat ihracata baktığımızda ithalatın neredeyse yüzde yetmiş beşi ham madde ithalatı demiştim. Ve işte bu durum ihracatın yeteri kadar iyi olmaması, e, yüksek teknoloji içeren malları içermemesi, yani yükte hafif pahada ağır mal satamamamız nedeniyle rezervlerimize dolar ve euro yağmıyor. Kasayı dolduramıyoruz demiştim arkadaşlar. Bakın bugün de Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Sayın İsmail Gül'le e, Ticaret Bakanımızla beraber çıktılar, bir açıklama yaptılar. Daha sonra kendileri bir tweet attı. Attıkları tweet benim dün size söylediğim sorunu direkt özetliyor arkadaşlar. Yani diyorum ki ben yüksek teknoloji içeren, yükte hafif pahada ağır malları satamadığımız için kasa dolmuyor. Kasa dolmadığı için de sürekli ithalat yaptığımız için de üretmek için bile ithalat yapıyoruz. yüzde yetmiş beş ham madde ithali var diyorduk toplam ithalatın içinde. İşte ne oluyor? Kur yukarı gidiyor ondan sonra. Çünkü kasa boşalıyor. Kasa eksiye dönmüş durumda. Ha, geleyim İsmail Bey'in tweetine. İsmail Bey'in tweetinde arkadaşlar Ekim ihracat rakamları diye bir grafik hazırlamışlar. Ve Ekim'de birinci sıraya otomotiv geliyor. Ne? Montaj otomotiv. Bakın Türkiye'nin bir handikapıdır bu. Bu sektörden bizim çıkmamız lazım. Montaj otomotiv bir yere kadar bizi getirir ve ihracatta birinci sırada iki milyar dokuz yüz on altı milyon dolarla montaj otomotiv var. Bizim bunun yerine bilgisayar, kimya, uçak, uzay sanayi, sağlık vesaire bunun gibi daha çok para eden kendi markalarımızla ihracat yapmamız gerekiyor arkadaşlar. İkincisi hazır giyim bir milyar sekiz yüz elli sekiz milyon dolar. Üçüncüsü kimyevi maddeler bir milyar yedi yüz yirmi beş milyon dolar. Bakın Türkiye ne yazık ki bir tekstil, Türkiye bir montaj imalat ve Türkiye bir inşaat ekonomisine dönmüş durumda. Ve dün Yeni Çağ'daki e, köşemde de yazdım. Daha doğrusu pazartesi çıktı bu yazı. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu model, bu model iki bin on üç yılında iflas etti. Teklemeye başladı. Ve iki bin on sekiz yılında da tabutuna bunun çivilerini çaktık. Yani montaj otomotiv, tekstil ve inşaatla biz artık kasayı dolduramayız. Dolduramadığımız için de arkadaşlar bu kur yukarı gidecek diyorum. Gelen her veri hem enflasyonda hem ticarette benim size arz ettiğim konuları doğruluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim esas mevzuya. Kader günü geldi çattı. Neden değerli arkadaşlarım? Bakın üç Kasım çok önemli bir tarih. Neden? Birleşik Devletler'de seçim var. Ben bu seçimi sizler için bir şekilde Amerikan kanallarını takip ederek izlemeye çalışıyorum. Çünkü neden? Ben de bir yatırım kararları veriyorum kendi e, müşterilerimle beraber. Ve burada Biden mı Trump mı sorusunu bir şekilde netleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ona göre pozisyon açmak gerekiyor. Şimdi ben C N B C'nin e, internet sitesini açtım arkadaşlar. E, televizyonda da yayınlanmıştı. Burada e, bir takım kilit eyaletlerde son durumu ben size söylemek istiyorum. Mesela bakın e, burada Michigan. Michigan'a baktığımda iki bin on altıda yine demokratların önde dört nokta üç puan önde olduğunu görüyoruz. Şu an sekiz nokta ikiye çıkmış Michigan'da anketlerde. Wisconsin dediğimiz zaman bakın Wisconsin iki bin on altıda Trump'ın yüzde sıfır nokta sekiz, şu an altı nokta dört ile Biden'da arkadaşlar. Pensilvanya'ya geliyorum. Pensilvanya iki bin on altıda yüzde bir buçukla demokratlardaydı. Şu an dört nokta üç ile Biden'da arkadaşlar. Florida çok kilit noktalardan birisi. Demokratlar iki bin on altıda sıfır nokta dört ile öndeydi. Şu an bir nokta dört ile öndeler. Ve, e, North, e, Kuzey Carolina arkadaşlar. Burada Trump iki bin on altıda iki nokta bir puan öndeydi. Şu an Biden bakın sıfır nokta yedi üstüne çıkmış. Daha önceki videolarımda demiştim, salıncak eyaletler, yani demokratlarla cumhuriyetler arasında gidip gelen eyaletlerden birisidir. O yüzden çok önemli. İbrenin Biden'dan yana dönmüş olması burada ipi Biden'ın göğüsleme ihtimalini artırıyor. Devam edelim arkadaşlar. Georgia'ya baktığımda sıfır nokta bir iki bin on altıda, e, demokratlar, şimdi Biden sıfır nokta dört yukarıda. İki tane eyalet var arkadaşlar. Bu iki eyalette şu an kafa kafaya bir durum var. Dolayısıyla bu eyaletler nereye kayacak, nereye gidecek? İşte bu belki işte o düğümü çözecek. Neresi diyeceksiniz? Bakın Arizona şu an kafa kafaya, Ohio kafa kafaya. E, ilginç olan nokta şu arkadaşlar. Ohio'da Trump iki bin on altıda yüzde beş nokta dokuz fark atmış. Ama şu an kafa kafaya. Yani o yüzden birazcık bu salıncak eyaletlerin Biden tarafına doğru kaydığını görüyoruz. Iowa'ya bakıyorum. Trump beş buçuk iki bin on altıda arkadaşlar. Şimdi Biden, e, yüzde bir, e, fark atmış durumda. Tabloya baktığımda, e, birazcık daha işlerin Biden'dan yana iyiye gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Ve, e, Biden'ın gelmesi işte bir, e, bizim için Kader günüdür arkadaşlar. Gerçekten bütün toplumumuzdaki iktisadi, politik, sosyal dinamikleri değiştirir. Neden? Ermeni soykırım iddiaları var. Burada Biden çok açık bir şekilde Ermenilerden yana tavır koyuyor. Böyle bir soykırım iddiasının tanınması demek arkadaşlar Türkiye'ye orta ve uzun vadede çok büyük belalar açar. Büyük tazminat istemleri çıkar. Bizim maliyeyi falan sarsacak işler olur. Dilimi ısırıyorum, Allah korusun diyorum. İkinci nokta Doğu Akdeniz. Doğu Akdeniz konusunda Biden'ın geldiği eyalete baktığımızda Rum seçmenlerin olduğunu görüyoruz ve bugüne kadar onlarla arasını hiç bozmadı. Dolayısıyla Doğu Akdeniz'de de başımıza iş açabilir demiştim. Hala diyorum. Suriye ve P Y D konusu arkadaşlar bence en kritik konulardan birisi. Burada Trump'ı asker çektiği için eleştirmişti. Aynı şekilde Türkiye'yi burada çok fena sıkıştırabilir. E, bu da bizim orta ve uzun vadeli beka sorunumuza kadar dokunacak sonuçlarda bulunur. Bakın burada diyorum ki işte Akdeniz'de sıkıştırır, Ermeni soykırımında sıkıştırır, Suriye konusunda sıkıştırır. Ha, bu sıkıştırma dönüp anlık olarak kendisini tabelada gösterir. Bu yüzden anlatıyorum size. Yani dolar T L tabelasında, euro T L tabelasında negatif olarak gösterir arkadaşlar. E burada yukarı çıkışlarda dönüp bizim dışa bağlı imalat sanayinin direkt felç olmasına sebebiyet veriyor biliyorsunuz. Ve bütün bunları bir araya getirdiğimde bu S dört yüz konusuyla bir bekleyen katsa yaptırımı ve bir kamu bankamıza açılmış dava vesaire, bütün bunlar karşımıza gelebilir diyorum. Biden seçildiğinde değerli arkadaşlarım risklerin artacağı için ben kurun orta vadede çok daha momentumunu kazanmış bir şekilde yukarı gitmesini bekliyorum. Trump seçilirse de arkadaşlar kurda anlık bir rahatlama olabilir. Hatta bir geri çekilme de olabilir. Ama ben bu geri çekilmenin kalıcı olacağını düşünmüyorum. Netice itibariyle Trump da Amerikan çıkarlarını düşünen bir başkan. Kur önce dediğim gibi bir geri yapsa da daha sonra orta ve uzun vadede bizim yaptığımız yanlış ekonomi ve siyasi politikalarına bağlı olarak arkadaşlar bir e, yukarı gidişat görürüz diye düşünüyorum. Gerçekten önemli bir güne geldik. Kader günü. Umarım Türk halkı için, binlerce yıllık geçmişi olan Türk devleti için Rabbim en hayırlı sonuçlarla bizi karşılaştırır diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.